Herkese merhabalar. Ben milli jimnastikçi ve Herbalife spor danışmanı Ebru Karaduman. Gelin hep birlikte vücudumuzun tüm bölgelerini sırayla çalıştıralım. Bacaklarımız, karın kaslarımız ve kalçalarımız için yaparken zorlanacağınız ama bir o kadar da eğleneceğiniz bir egzersiz serisini sizler için hazırladım. Ve ilk hareketimize başlıyoruz. Bu harekette arka bacak kaslarımızı iyice hissedeceğiz. Esnetme egzersizi ile kuvvet egzersizini birleştireceğiz. Matimin başına geçtim, bacaklarımı kapattım, karın kaslarım içeride, omuzlarım kulaklarımdan uzak. Şimdi derin bir nefes alıyorum burnumdan. Nefes verirken omurgamı yavaşça yere doğru yuvarlıyorum. Ve burada minik adımlarla her nefes verişimde ileriye doğru yürüyorum. Dizlerimin bükülmemesine dikkat ediyorum. Her yere uzanışımda ellerimin biraz daha yere yaklaştığını hissediyorum. En başa geldiğimde bir 10 saniye bekliyorum. İyice arka bacak kaslarımın açıldığını hissediyorum. Ve tekrar minik adımlarla geriye doğru aynı hareketi uyguluyorum. Yine bir 10 saniye bekledikten sonra omurgayı yuvarlayarak başlangıç pozisyonuna geliyorum. Bu harekette öne ve geriye en az 5 adım atmaya özen gösterin ve bu hareketi 5 kere tekrarlamanız yeterli olacak. Şimdi kuvvetle esneklik hareketini birleştirmeye devam ederken sırt üstü yere uzanıyorum. Karın kaslarımın da maksimumda çalışacağı bir hareket yapacağız. Bacaklarımı uzattım. Kollarım yukarıda. Önce yavaş bir tempoda başlayacağım. Sağ bacağımı yukarıya doğru kaldırdım ve ellerimle bacağımı kavradım. Şimdi bacak değiştiriyorum. Artık ayaklarım yerle temas etmiyor. Bu pozisyondayken karın kaslarım sıkı, belim yerde. Ve şimdi tempoyu arttırıyorum. Her bacak çekişimde nefes veriyorum.
Arka bacak kaslarımın iyice çalıştığını ve esnediğini hissediyorum. Ve şimdi hareketi bir doz zorlaştırıyorum. Bu sefer her bacak çekişimde yukarıda 2 nefes alıp veriyorum. Bacak değiştirdim. Tekrar. 10 tekrar aynı hareketi uyguluyorum. 10 tekrar sonunda yukarıda bir 10 saniye sabit bir şekilde bekliyorum. Karın kaslarım aktif ve yavaşça vücudumu yere bırakıyorum. Son harekette tüm vücut kaslarımızın aktif tutarken özellikle kalça ve bacaklara yoğunluk vereceğiz. Şimdi bir düzlem üzerinde vücudumu uzattım. Ayak parmak uçlarımı kendime çektim. Karın kaslarım sıkı, kalçalar sıkı. Elimle yerden destek alıyorum, vücudum dik ve nefes verirken üst bacağımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Nefes verdim yukarı, nefes aldım aşağıdayım. Kalça iyice sıkışıyor yukarıda. Parmak uçlarınızı ne kadar kendinize çekerseniz bacaklarınızın bir o kadar çalıştığını hissedeceksiniz. 15 tekrar sonunda yukarıda kaldım. Ve eğer yapabiliyorsam alttaki bacağımı yukarıdaki bacağımın yanına getireceğim. Bu hareketi uyguladığımda karın kaslarını daha da fazla aktif hale getiriyorum. Evet. Tekrar sayılarım bittiğinde yukarıda en az 10 saniye bekliyorum. Yavaşça dizlerimi kendime çektim. Vücudumun rahatlamasını sağlıyorum. Ve kontrollü bir şekilde oturma pozisyonuna geliyorum. Esnetme ve kuvvet egzersizlerini bir arada yaptık. Eminim kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Aktif yaşayın, zinde kalın.